Sana bir şey söyleyeceğim. Biz kaç aydır tatildeyiz. Çok sıkıldım ben. Acaba kamp yapsak mı uçak indiğinde?
Tamam, yapalım.
Uçak indi, hadi gidelim artık, kalkalım.
Tamam Derinsu.
Hadi al valizini.
Ben hadi gel.
Heh, işte motorum da burada. Hadi gel evimize gidelim.
Tamam.
Hadi gidelim.
Tamam, hadi sür. Yavaş git.
Peki. Hadi. Az kaldı zaten. Ha, bu arada beraber para biriktirip ev almıştık. O eve de özledim ben baya. Ay burası.
Evet ya.
Burası bir dakika.
Hadi sür de gidelim.
Hı hı. Dur ben seni şöyle bir evine bırakayım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Selin yarın.
Görüşürüz Derinsu. Ha, sabah olmuş bari. Kalkayım da Derinsu'nun yanına gideyim. Ay, kapı çalıyor.
Kapattım videoyu.
Aa, kapı çalıyor. Gideyim bakayım kim geldi acaba bu saatte. Aa, Derinsu hoş geldin.
Hoş bulduk Selin. Aynen hoş bulduk.
Hoş buldum.
Selin eğer hazırsan bugün kamp yapmaya gidelim, olur mu?
Olur.
Tamam hadi ben evden karavanı alayım geliyorum, tamam mı?
Tamam, ben de senin kapının önünde bekleyeceğim.
Tamam.
Aa, karavanım da geldi. Büyükmüş karavanı.
Hadi bin.
Tamam geliyorum, bekle. Ay, nereye oturdum?
Hazır mısın?
Evet.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Tamam. Zaten fazla uzak değil.
Yakın mı?
Evet, kamp alanı şuraları bir yerde. Dur bir dakika, neredeydi? Heh, burada.
Geldik.
Evet.
Hadi inelim.
Dur bir dakika, ben şuraya arabayı bir park edeyim. Şurada park alanı var. Tamam hadi in.
Ben indim.
Ben de. Bari kamp diyorum, çadır kuralım.
Tamam, hadi kuralım çadırlarımızı.
Ben karşı tarafa kuruyorum.
Ben de şu ateşin olduğu tarafa kuracağım.
Tamam.
Çadırımı da kurdum, bari gideyim Derinsu'nun yanına. Ne yapıyor acaba? Havada biraz kararmaya başladı. Ne yapıyorsun burada?
Hiç öyle oturuyordum. Biraz yoruldum da çadırı kurmaktan.
İstersen çubuklara marshmallow koyup yiyelim.
Tamam. Ben karavandan gideyim de marshmallow alayım, olur mu? İkimiz de bekle.
Tamam, ben aldım.
Ha, senin yanında var mıydı?
Evet.
Dur ben hemen...
Görmedin mi, elimdeydi.
Hı, tamam, ben hemen karavandan alıp geliyorum.
İyi, tamam. Ben biraz ateşten uzak kaldım. Şuraya geleyim. Nerede kaldı acaba?
Geldim geldim. Marshmallow kalmamıştı da diğer paketi açtım da.
Gel gel, sen de biraz şuraya gel.
Tamam.
Hadi yiyelim.
Tamam.
Benim lavabom geldi. Ben karavana gidip lavabom yapacağım.
Tamam.
Geldim.
Ay, havada çok geç oldu yani, hava diyorum. Saat de çok geç oldu. İşte evet.
Uyuyalım. Tamam. Görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben de bari üstüme bir şey çekeyim. Çok soğuk oldu. Battaniye örteyim.
Ben de geçeyim yatağıma.
Selin. Selin kalk hadi.
Tamam, geliyorum. Günaydın.
Günaydın. Hadi gel bak ben sofra hazırlamışım yani kahvaltı.
Nerede? Nerede sofra?
Gel bak burada.
Aa, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun. Derinsu, denize girelim mi?
Hadi tamam olur. Gel.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Beklemeden gitmiş.
Hadi gel hadi.
Hadi.
Bombalama. Şurada biraz oturalım.
Bir şeyler içer misin?
Yoksa gel hadi biraz yüzelim ya.
Tamam.
Oturmaya mı geldik?
Serinleyelim birazcık.
Yoo.
Neredesin?
Ne bileyim, yüzüyorum. Sen neredesin?
Ben buradayım bak.
Ha.
Ben sırt üstü yüzüyorum.
İnanmıyorum, bir mağara buldum.
Gerçekten mi?
Evet.
Bekle, geliyorum.
Çok karanlık. Benim yanımda da bir tane fener vardı. İstersen feneri açıp girelim, olur mu?
Olur.
Bir dakika, feneri nereye katmıştım? Heh, buldum, gel.
Dur. Al fenerini. Ben de alayım mı yanıma?
Al al.
Bekle. Ben de hadi gidelim.
Hadi. Acaba nereye ki burası?
Aa, mağara değilmiş ya.
Neredesin sen? Ha, tamam.
Bak buradayım. Mağara değil ki burası. Bak buraya kadar son.
Evet.
Mağara değilmiş. Yanlış görmüşsün. Ama burada kamp yapılır mı acaba?
Evet hadi. Hayır ya. Çok şey olur, soğuk.
Çok ürkütücü.
Evet. Neyse.
Neredesin sen?
Yüzüyorum. Buradayım.
Aa, çıktın mı sen? Ben de seni bekliyordum.
Yok, ben bir şeye bakıyordum da. Şey ister.
İstersen eve gidelim.
Bari son bir gün daha kampta kalsaydık.
Tamam, olur o zaman.
Ya da eve gidelim yani.
Yok, bir gün istersen kalabiliriz.
Tamam.
Neredesin sen?
Buradayım.
Ama üstümüzü değiştirmedik.
Tamam, ben kampa gidelim hemen, ben üstümü değiştiririm.
Tamam. Üstümü giyindim, sen giyindin mi?
Evet, giyindim.
Tamam, hadi çadırlarımıza girelim diyecektim daha sabah.
Evet. Ne yapalım? Gel.
İstersen eve gidelim.
E tamam. O zaman ben bir toparlanayım, eve gidelim.
Ben de toparlanayım. Burada buluşalım.
Tamam.
Topladım. Sen?
Ben de topladım. Hadi.
Hadi gidelim. Ha, eve bak, çok güzel değil mi?
Hı hı. Hadi in sen.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.